Raptiye rüyada çıplak olmak, İslam rüya tabirlerine göre farklı anlamlara gelebilir. Bu rüyanın yorumu, çıplaklığın nerede ve nasıl olduğu gibi detaylara bağlıdır. İşte olası yorumlar: birinci rüyada çıplak kalmak ve utanmak ağzı açık ve soğuk ter döken endişeli yüz. Beyaz kalın onay işareti anlamı, eğer kişi kendini çıplak görüyor ve bundan utanıyorsa, günahlarından arınma isteği olabilir. İbn Sirin'e göre bu tür rüyalar, kişinin gizli bir sırrının ortaya çıkabileceğini gösterir. İmam Nablusi'ye göre, rüyada utanarak çıplak kalmak, tövbe etme veya yanlışlardan dönme mesajı taşıyabilir. İkinci rüyada çıplak olmak ve utanmamak koşucu. Beyaz kalın onay işareti anlamı, eğer kişi rüyasında çıplak ama utanmıyorsa, dürüst, açık sözlü ve içten biri olduğunu gösterir. Bazı İslam yorumculara göre, bu rüya manevi saflık, samimiyet ve iç huzur anlamına gelebilir. Üçüncü başkalarının önünde çıplak kalmak gözler. Uyarı simgesi anlamı, eğer kişi toplum içinde çıplak kaldığını görüyorsa, bir sırrının açığa çıkması veya mahcubiyet yaşayacağı bir durum ile karşılaşabileceğine işarettir. Bu rüya bazen, dünya malına fazla önem vermekten uzak durmak gerektiğine dair bir uyarıdır. Dördüncü çıplak kalıp üzerini örtmeye çalışmak siyah bayrak. Beyaz kalın onay işareti anlamı, eğer kişi üzerini örtmeye çalışıyorsa, hatalarını düzeltme ve günahlarından arınma çabası içinde olduğu anlamına gelir. Bu rüya, hatalardan ders çıkarma ve ahlaki olarak daha iyi bir yola girme isteği olarak yorumlanır. Beşinci rüyada çıplak birini görmek silüet halinde kişi. Tanıdık birini çıplak görmek, o kişinin zor bir durumda olduğuna ve desteğe ihtiyacı olduğuna işarettir. Bilinmeyen birini çıplak görmek, genellikle dünyaya fazla önem vermemek gerektiğine dair bir uyarıdır. Altıncı rüyada çıplak olup koşmak veya kaçmak koşucu tire sembolü. Eğer kişi çıplak halde koşuyorsa, hayatında ani değişimler veya içsel bir kaçış isteği olabilir. Bazı ilimler, bu rüyayı kişinin korkularıyla yüzleşmesi gerektiği şeklinde yorumlar. Sonuç, raptiye rüyada çıplak olmak, genellikle samimiyet, iç hesaplaşma ve bazen mahcubiyet anlamına gelir. Raptiye eğer rüyada utanıyorsan, bir sırrının açığa çıkması veya yanlışlardan dönme isteği olabilir. Raptiye eğer utanmıyorsan, manevi saflık ve iç huzur ile ilgilidir.